Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisiyle yıldızı parlayan oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Dizinin Miran'ı izleyenler tarafından çok sevilmişti. Kaderimin Oyunu dizisinde Cemal rolüne çekilen Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Her yeni gün birbirinden farklı güzel videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.